Aksa Tufanı'nda o kadar rezillikler gördük ki, ülkemizdeki bazıları İsrail savunuculuğuna soyundu. Üstelik İsrail'in bugüne kadar yaptığı zulümlere hiçbir ses çıkarmamışlardı. Hatta İsrail ordusuna gönüllü asker olmak için başvuran Türk vatandaşları bile var. İşte geldiğimiz durum bu.
İsrail, Filistin'de pervasızca sürdürdüğü devlet terörüne karşı sessiz kalınmasını da asla kabul etmiyor.
Karar Gazetesi, Altılı Masa'nın ikinci büyük partisi İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in "Meşru Filistin davası terörle kirletiliyor" ahlaksızca ifadesini başlığa çıkararak Aksa Tufanı'nı adeta bir terörizm gibi göstermeye kalkışmış. Bu Meral Akşener değil miydi terörist başı Apo'nun heykelini dikecek olan Selahattin Demirtaş'a kahvaltı hazırlığına girişen? Filistin boğulmaya çalışılırken İsrail'in yıllardır işlediği cinayetlere kısmen cevap vermek için başlatılan Aksa Tufanı operasyonunda medyanın takındığı tavrı tarihe not edelim. Hem bizler sonraki yıllarda Aksa Tufanı'nda kim ne yazmış diye merak ettiğimizde bir özeti hemen bulalım, hem de bizden sonraki nesiller mazlumun yanında kimler durmuş, kimler zalime destek çıkmış topluca okuyup öğrensinler. Medya organları arasında İsrail'in kurucusuyla aynı yıl kurulduğu için aralarında bir ilişki iması yapılan Hürriyet yine yaptı yapacağını. Alman vatandaşı bir bayanın fotoğrafını büyükçe kullanarak bu ceset Nicole'ün dedi. Sonrasındaysa festivalde dehşet, iki yüz altmış ölü başlığının altına iki yüz altmışın üzerinde müziksever öldü ifadesini kullandı. Tarih, Hürriyet'in Aksa Tufanı'nı iki yüz altmış müziksever öldü ifadesiyle özetlediğini yazacak. Çocukların, kadınların, ihtiyar insanların öldürülmesine sessiz kalan Hürriyet, şimdi İsrail lehine yapmayı planladığı ajitasyonu müzikseverler öldürüldü ifadesini kullanarak hayata geçirmiş. Yıllardır çocuk yaşlı demeden İsrail, Filistinlileri öldürüyor. Filistinliler haklıyken Hürriyet onlar lehine böyle bir özel gayretle zulmü tanımlamayı düşünmüyor. Ama zalime karşı baş kaldıran Filistinlileri itibarsızlaştırmak için müzikseverlerin bilinçaltına hitap edip öldürüldünüz, Diyor. Sözcü gazetesi de Hürriyet'ten pek farklı değil. Filistin'in işgal edilen topraklarında başlatılan Aksa Tufanı'nda göz gözü görmüyorken onlar birinci sayfalarının küçücük bir köşesine işgal altındaki topraklarda yaşananları vermişler. Sözcü de yazılabilecek onlarca ayrıntı varken, hatırlatılacak yüzlerce İsrail zulmü varken, İsrail lehine neyi öne çıkarabilirim diye yanmış tutuşmuş. Ve Hürriyet gazetesinin birinci sayfasına yerleştirdiği Alman vatandaşı bayanı, onlar da ilk sayfasında boy fotoğrafıyla çıkmışlar. Filistinlilerin yaşadığı dram Sözcü'de yok. Kundaktaki bebeklerin İsrail bombalarıyla hayattan kopmaları Sözcü'de yok. Biz İsrail'in sözcüsüyüz dercesine. Festivale katılan bir Alman bayan ön plana çekilmiş. Tarihe not edelim. Kim İsrail'den, Almanya'dan yana, kimler Filistin'den yana kayıt altına alalım. Ahmet Davutoğlu'nun gazetesi Karar, seyircili katliam başlığıyla Filistin'e destek veriyormuş gibi yapmış ama Karar gazetesi, Gelecek Partisi Genel Başkanı ve Stratejik Derinlik isimli kitabın yazarı Ahmet Davutoğlu'ndan konuya ilişkin bir mesaj yayınlayamamış. Davutoğlu niye sessiz diye bir soru da soramamış. Aynı Karar gazetesi, Altılı Masa'nın ikinci büyük partisi İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in meşru Filistin davası terörle kirletiliyor ahlaksızca ifadesini başlığa çıkararak Aksa tufanını adeta bir terörizm gibi göstermeye kalkışmış. Bu Meral Akşener değil miydi terörist başı Apo'nun heykelini dikecek olan Selahattin Demirtaş'a kahvaltı hazırlığına girişen? Teröristlere kahvaltı hazırlığı yap, sonra toprakları işgal altında olan Filistinlileri terörle suçla. Filistinliler P K K gibi bir girişim içinde mi? Kurulu bir devletten toprak almak üzere mi Filistinliler yola çıktı? Asla. Sahibi oldukları topraklar adım adım işgal edildi. İşgal edilen topraklarını kurtarmak, hatta şu an sıkıştıkları Gazze'deki topraklarını korumak için mücadeleye soyundular. Buna rağmen Meral Akşener, Filistinlileri en azından Filistinlilerin bir kısmını terörist gibi göstererek rezilliğin zirvesine çıkıyor. Meral Akşener böyle rezilce bir açıklama yapar da onu destekleyen Yeni Çağ gazetesi boş durur mu? Onlar da şöyle başlık kullanmışlar. Hamas'ın saldırısına İsrail'den hava harekatıyla karşılık geldi. Kelimeleri tane tane okuyup yorumlayalım. Bilinçaltına hitap eden iğrenç algıyı ifşa edelim. Bir yanda Hamas saldırısı var, diğer taraftaysa İsrail'in karşılığı var. Hamas saldırıyor, yani Müslümanlar saldırgan ama İsrail, zavallı İsrail ise sadece karşılık veriyor. Onlar saldırmıyor, Siyonistler saldırgan değil. Yeni Çağ'ın başlığını da kayıt altına alalım, tarihe not düşelim.
Ve gelelim nurculuk iddiasındaki Yeni Asya gazetesine. Yeni Asya, şiddet çözüm değil manşetini atmış. Doğrusunu söylemek gerekirse prensip olarak hayata hep bu pencereden bakan insanların olabileceğini, bunun hayatı yorumlamada bir tarz olduğunu söyleyip geçeceğim ama Filistinlilere seslenirken şiddet çözüm değil başlığını atan Yeni Asya'nın sıra İsrail'e gelince Netanyahu'nun sözlerini tek kelime eleştiri getirmeden birebir aktarmaları hem de aynı sayfada okuyucuya ulaştırmaları gerçekten büyük bir çelişki. Ne demiş Netanyahu, birlikte okuyalım. Her yeri enkaza çevireceğiz. E şiddet çözüm değilse Netanyahu'ya da aynı uyarıyı yapsanıza Yeni Asya'nın uyanıkları. Filistinlilere şiddet çözüm değil derken aynı uyarıyı niçin İsrail'e ve onun başındaki Netanyahu'ya yapmıyorsunuz? Ve gelelim Bir Gün gazetesine. Uzun yıllardır Bir Gün gazetesi belki de ilk defa doğru bir başlıkla çıkmış. İşgalci katiller demiş. Krizlerin sorumlusu Tel Aviv'e diye devam etmiş. Bu savaşta eşit mücadele yok diye hatırlatmış. Bizden de bir aferin hak etmişler. Bu arada samimidir değildir bilemem. Kalbini yarıp bakma imkanımız yok. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bile Filistinlilerin yanındayız açıklaması yaparken, yıllarca AK Parti'de siyaset yapan, şimdi kendi kurduğu partinin dağılmasını seyirle vakit geçiren Ali Babacan'dan tek kelime yok. Ne diyelim, Bir Gün gazetesi kadar da mı olamadınız diye soralım ve noktayı koyalım.
yirmi dokuz yaşındaki Down sendromlu Muhammed'i kalkıp da duvara yaslayarak onu taciz edenler devlet terörü uygulamıyor mu? on beş yaşındaki Cüneydi'yi gözlerini bağlayarak adeta kuşatan yirmi kadar İsrail askeri devlet terörü uygulamıyor mu? Bunları söylediğimiz zaman haksızlık mı yapıyoruz? Bunu acaba biz görüyoruz da Batı dünyası bunları görmüyor mu? Görüyorlarsa niçin sessiz kalıyorlar? İsrail'in yanında kimler yer alıyorsa herkes bilsin ki biz onların karşısındayız.